Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilaç yapacağız. Kamerayı ayarlamam gerekiyor galiba. Ayarlayacağız. Şimdi malzemeleri tanıtayım. Bir adet enjektör, ilaç şişesi, folyo ve su. Su var. Ben su koydum. Siz isterseniz içecek de koyabilirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi enjektörü bunlara teker teker dolduruyorum. Hepsini teker teker dolduracağım. Aa, bakın şurasını unutmuşum. Aa, döküldü ya. Neyse, bir şey olmaz. Aa, ben onu döktük. Evet. Bir daha su çekiyorum. Enjektör çok zor çekiliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, saçımı beğendiyseniz kanalıma yorumlara yazmayı unutmayın. Eski videolarımı izleyin. Bu saçım mı yoksa yeni saç? Eski saçım mı yeni saçım mı diye yazın. Eski saçı diyenler kırmızı kalp atsın. Yeni saç diyenler yeşil like atsın. Yeşil kalp atsın yani. O kaçtı biraz. Evet arkadaşlar, ilaç yerlerini doldurduk böyle. Şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle doldurdum. Gördüğünüz üzere. Boylayacağız. Boylayacağız. Kamerayı ayarlayacağım. <laughs> Evet, şimdi folyo. Eşit böyle kestim. Biraz fazla olsun dedim. Dökülürse buzlukta şu olmasın diye. Hemen böyle yapıyorum. Az mı caz mı? Bilemiyorum. Ki nereden? Evet arkadaşlar. Aa, döküldü. Tüh ya. Benim